Kitabu Afetil Lisan. İmâm Gazâlî. Dil Belası. 9. Beyan 8. Afet. Tel'in. Lanet ister insan, ister hayvan ve ister nebatata olsun mezmumdur. Nitekim Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem el mü'minu leyse bila'anin, yani mümin lanet edici olamaz buyurmuştur. Diğer hadiste de şöyle buyurulmuştur. La tela'anu bi'lanetillahi ve la bi gadabihi ve la bi cehenneme. Yani Allah'ın gazabı, Allah'ın laneti ve cehennem ile lanetleşmeyin. Huzeyfe diyor ki, bir kavim lanetleşirse laneti hak ederler. İmran bin Husayn da şöyle demiştir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir seferdeyken Ensardan bir kadın devesine kızarak onu tel'in etti. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem "Huzû mâ aleyhâ ve'rûhâ fe innehâ mel'ûnetun." Devenin yükünü alın, semerini çıkarın, zira o mel'undur buyurdu. Ravi diyor ki, deve gözümün önündedir. Kimse tarafına bakmadan başıboş olarak kafile arasında gidiyordu. Ebu Derda radıyallahu anh diyor ki, yere kim lanet ederse yer kendisine en çok asi olana Allah lanet etsin der. Hazreti Ayşe radıyallahu anh anlatıyor ki, Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh kölelerinden bazılarını tel'in ediyordu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ona dönerek, Ya Ebu Bekir'in sıddıkîn ve la'anin kella ve rabbil Ka'beti. Yani ya Ebu Bekir, hem sıddıklık hem de lanet edicilik bir arada olur mu? Kabe'nin Rabbine yemin ederim ki olamaz buyurdu. Bunun üzerine Ebu Bekir kölelerini azat etti ve bir daha lanet etmeyeceğine dair Resul-i Ekrem'e söz verdi. Yine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem İnnel la'anine la yekunune şufa'a'e ve la şuhedâ'e yevmel kıyameti. Lanet ediciler kıyamet günü ne şefaatçi ne de şahit olurlar buyurdu. Enes radıyallahu anh diyor ki, adamın biri Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ile devesi üzerinde giderken devesini lanetledi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem de Ya Abdallahi la tesir ma'ana ala ba'irin mel'unin.
Yani ey Allah'ın kulu, lanetlenmiş deve ile aramızda gitme buyurdu. Bu onun sözünü reddetmek içindi. Lanet Allah'tan kovulmak ve uzaklaştırmak manasındadır ki bu ancak Allah'tan uzaklaşmayı gerektiren bir sıfata sahip olduğu zamandır. Başka suretle caiz değildir. O sıfatlar da küfür ve zulüm sıfatlarıdır. Mesela Allah'ın laneti zalimler veya kafirler üzerine olsun gibi. Burada şeriatın lafzına uymalıdır. Çünkü lanette büyük tehlike vardır. Zira lanet mel'unu uzaklaştırdı demek Allah'a karşı bir hükümdür. Bu da gayiptir. Gaybı Allah'tan başka kimse bilmez. Ancak Allah Teala bildirmiş ise peygamberi de bilebilir. Laneti gerektiren sebepler nelerdir? Laneti gerektiren sebepler üçtür. Bunlar küfür, bid'at ve fısktır. Her birine lanet de üç mertebeye ayrılır. Birincisi umumiyetle tel'indir. Umumi bir ifade ile Allah'ın laneti kafirler, bidat sahipleri ve fasıklar üzerine olsun. İkincisi ise hususi vasıfla lanettir. Yahudilere, Hristiyanlara, Mecusilere, Kaderiye, Havariç, Ravafız, zani, zalim ve riba yiyenlere lanet olsun gibi. Bunların hepsi caiz olmakla beraber bid'at sahiplerinin vasıflarını tel'in tehlikelidir. Zira bid'ati bilmek zordur. Çünkü bu hususta sarih bir rivayet yoktur. Layık olan avamı bundan men etmektir. Çünkü bu misliyle karşılaşmayı icap ettirir. Yani o da seni bid'at sahibi kabul ederek tel'in eder ve insanlar arasında münazaalara yani çekişmelere sebep olur. Üçüncü ise muayyen şahsı tel'indir. Bu çok tehlikelidir. Mesela Süleyman'a Allah lanet etsin, o kafirdir, fasık veya bid'at sahibidir sözü gibi. Bunun izahı şöyledir. Şer'an laneti sabit olan kimseyi tel'in de beis yoktur, caizdir. Allah'ın laneti Firavun ve Ebu Cehil üzerine olsun gibi. Bunların küfür üzere öldükleri sabit ve şer'an bilinmiştir. Fakat zamanımızda muayyen bir şahse gelince, mesela Allah'ın laneti veli üzerine olsun, zira o Yahudidir. İşte bu korkunçtur. Bir Yahudi Müslüman olarak ölebilir. Daha bunun mel'un olması ile nasıl hükmedilir? Şayet bu anda kafir olduğu için tel'in edilir. Nitekim bir Müslümanın ileride dinden çıkma ihtimali olduğu halde Bu anda Müslüman olduğu için Allah rahmet etsin demek caiz olduğu gibi bu tel'in de caizdir dersen bilmiş olasın ki Müslümana Allah rahmet etsin demek rahmete vesile olan İslam dininde ve taatta Allah onu sabit kılsın demektir. Fakat kafir hakkında lanete sebep olan kötü halinde Allah onu sabit kılsın demek mümkün değildir. Çünkü böyle demek küfrü istemektir. Küfrü istemek ise küfürdür. Ancak küfrü halinde olursa Allah lanet etsin. Müslüman olursa lanet etmesin denir. Bu ise gayiptir. Gaybi ise ancak Allah bilir. Mutlak olan iman ile küfür arasında tereddüttür. O halde lanette tehlike var fakat laneti terk etmekte tehlike yoktur. Kafir hakkında bunu böyle bildikten sonra fasık ve müptedi yani bid'at sahibi hakkında laneti terk etmenin daha evla olduğu meydana çıkar. Şu halde muayyen şahıslara lanet tehlikelidir. Çünkü her an vaziyetlerinde değişiklik olabilir. Binaenaleyh ancak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin bildirdikleri müstesnadır. Allah dilediklerini ona bildirir. Bunun için Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam muayyen kavmi tel'in etmiş, bedduasında Ebu Cehil ve Utbe'yi zikretmiştir. Onlar da Bedir cenginde küfür üzere ölmüşlerdir. Hatta Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem de akıbetlerini bilmediği kimseleri tel'inden nehyetmiştir. Rivayete göre bir Maune de ashabını öldürenlere bir ay kunut duasında tel'in etti. Bunun üzerine Estaizu billah leyse leke minel emri şey'un ev yetûbe aleyhim ev yuazzibehum fe innehum zalimun. Yani Allah'ın onların tevbelerini kabul veya onlara azap etmesi işiyle senin bir ilişiğin yoktur. Çünkü onlar muhakkak zalim kimselerdir ayeti celilesi nazil oluverdi. Yani onlar belki Müslüman olurlar. Mel'un olduklarını nereden biliyorsun? Bunun gibi küfür halinde olduğunu sureti kat'iyede bildiğimiz kimseyi tel'in caizdir. Fakat Müslüman bir yakınına eziyet vermemek şartıyla. Şayet bir Müslüman bundan ağırlanacaksa yine caiz değildir. Rivayete göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Taif'e giderken gördüğü bir mezarın kime ait olduğunu Ebu Bekir radıyallahu anh'tan öğrenmek istedi. Ebu Bekir de bu mezar Allah ve Resulüne asi olan Said bin As'ın mezarıdır demiş.
Said oğlu Ömer'in buna canı sıkıldı ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme, "Ya Resulallah, bu mezar yemek yediren ve Ebu Kuhafe'nin açlığını gideren bir adamın mezarıdır" dedi. Bunun üzerine Ebu Bekir radıyallahu anh, "Bu adam bana sataşıyor çünkü Kuhafe onun babasıydı" deyince Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Said'e dedi ki, "Ebu Bekir'den dilini çekesin" buyurdu. Ve sonra Ebu Bekir'e dönerek kafirleri umumi bir şekilde anın, hususi şekilde tahsis etmeyin. Çünkü böyle yaparsanız evlatları babaları için kızarlar buyurmuşlar ve insanları bundan men etmişlerdir. Nuayman adında biri defalarca içki içti ve her defasında Resul-i Ekrem'in sallallahu aleyhi ve sellemin huzurunda cezalandırıldı. Ashabından birisi lanet olası ne çok içiyor deyince Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kardeşin hakkında şeytana yardımcı olma. Diğer rivayette ise böyle demeyesin. Zira o Allah ve Resulünü sever buyurmakla içki içen bu adamı tel'inden men etmiştir. İşte bu hadise muayyen bir fasıkı tel'inin caiz olmadığını bize göstermektedir. Hülasa muayyen şahısları tel'inde tehlike vardır. Bundan kaçınmak lazımdır. Halbuki şeytana bile lanet etmemekte bir tehlike yoktur. Nerede kaldı başkalarına olsun. Şayet Hazreti Hüseyin'i katleden veya öldürülmesini emreden Yezid'e lanet caiz midir diye sorulursa deriz ki evvela Yezid'in Hüseyin'i öldürmesi veya öldürülmesini emretmesi sabit değildir. Bunun için o öldürdü veya o emretti demek de caiz değildir. Daha lanet nasıl olabilsin ki? Çünkü bu kat'i surette bilinmedikten sonra bir Müslümana büyük bir günahı isnat etmek caiz değildir. Evet, İbn Mülcem'in Hazreti Ali'yi ve Ebu Lü'lü'nün Hazreti Ömer'i öldürdüklerini söylemek caizdir. Çünkü bunlar tevatürle sabittir. Binaenaleyh tahkik etmeden bir Müslümana fısk veya küfürle itham etmek, onu karalamak caiz değildir. Nitekim Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem "La yermi raculun raculen bil küfri ve la yermihi bil fiski illa irteddet aleyhi in lem yekun sahibuhu kezalik." Yani bir kimse bir kimseyi küfür veya fısk ile itham eder de itham edilen böyle bir durumda olmazsa bu itham, itham eden kişinin kendisine döner buyurmuştur. Yine مَا şehide raculun aleyye raculin.
"Mâ şehide raculun alâ raculin bil kufri illa bâ'e bihi ehaduhuma in kâne kâfiran fehuve kemâ kâle ve in lem yekun kâfiran fekad kefere bi tekfirihi iyyâhu." Yani bir kimse bir adamın küfrüne şehadet ederse bunlardan biri kafir olur. Şayet küfrüne şehadet ettiği kimseler kafir ise dediği gibidir. Kafir değilse o zaman onu tekfir edenin kendisi kafir olur buyurmuştur. Yani Müslüman olduğunu bildiği halde onu tekfir ederse kendisi kafir olur. Şayet işlediği bid'atler, tavır ve davranışları sebebiyle kafir olduğunu sanarak onu tekfire kalkışırsa o zaman kafir olmaz. Belki hataya düşmüş olur. Muaz radıyallahu anh diyor ki, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bana enhâke en teştüme müslimen ev ta'siye imamen adilen. Müslümana kötü söylemekten ve adil hükümdara isyan etmekten seni nehyederim buyurdu. Ölüler aleyhinde bulunmak bundan daha ağırdır. Mesruk diyor ki, Hazreti Ayşe'nin yanına girmiştim. Hazreti Ayşe, lanet olası falancı ne yapıyor diye sordu. Ben de o öldü dedim. Bunun üzerine Ayşe radıyallahu anh, Allah rahmet etsin dedi. Ben ise az evvel lanet dedin, şimdi rahmetliyorsun, bu nasıl olur diye sordum. Ayşe radıyallahu anh, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, La tesubbul emvate fe innehum kad eftav ila ma kaddemu. Yani ölüler aleyhinde konuşmayınız. Zira onlar takdim ettiklerine ulaştılar buyurdu da onun için rahmetle andım dedi. Yine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, La tesubbul emvate fetu'zû bihi el ahyâe. Ölülere kötü söz söylemeyiniz. Zira bu sebeple hayattaki yakınlarını incitmiş olursunuz. Diğer bir hadiste de Eyyühen nâsü ihfazûni fî ashabi ve ihvâni ve ashâri ve lâ tesubbuhum eyyühen nâsü izâ mâtel meyyitu fezkurû minhu hayran. Ey insanlar! Ashabım, kardeşlerim ve yakınlarım hususunda beni düşününüz ve onların aleyhinde konuşmayınız. Ey insanlar! Biri öldüğü zaman onun yani kötülüklerini değil, iyiliklerini anınız buyurmuştur. Acaba Hüseyin'i öldürene veya öldürülmesini emredene Allah lanet etsin caiz midir dersen, deriz ki burada en doğrusu Hazreti Hüseyin'i öldüren veya öldürülmesini emreden kimse tevbesiz öldü ise Allah lanet etsin demek caiz olur. Belki tevbekar olmuştur. Tevbe etmişse lanet caiz olmaz. Mesela Vahşi de kafir iken Resul-i Ekrem'in amcası Hazreti Hamza'yı öldürüp sonra küfür ve katilden tevbe ettiği için artık ona lanet caiz değildir.
Adam öldürmek büyük günahlardan olmakla beraber küfür derecesine yükselemez. Yani o da tevbekar olabilir. Binaenaleyh tevbe etmişse kaydını koymadan mutlak surette Hazreti Hüseyin'i öldüren veya öldürülmesini emredene lanet olsun sözü tehlikeli olur. Halbuki hiç lanet etmemekte bir tehlike yoktur ve bu daha doğrudur. Bu misali burada anmamız ve lanetten bahsetmemiz, insanların lanet kelimesine ihanet edip dillerine doladıkları içindir. Halbuki mümin lanetçi değildir. Lanet kelimesini diline dolaması doğru olmaz. Ancak kat'i olarak küfür üzere öldüğü bilinenler ise bu kimseler, bu vasıfta olanlara umumiyetle lanet edilebilir. Yoksa muayyen şahıslara lanet yapılamaz. Şeytana bile lanet etmediğimizden Allah katında mesul olmayacağımıza ve bazı lanetlerden mesul olacağımıza göre laneti terk edip Allah'ı zikretmekle meşgul olmak daha evladır. Bunu da yapamıyorsan sükût et. Zira selamet sükûttadır. Mekki bin İbrahim diyor ki, biz İbn Avn'ın sohbetinde bulunuyorduk. Valiliği sırasında İbn Avn'a eziyet eden Bilal bin Ebu Burde'yi tel'in edip duruyorduk. İbn Avn ise hiç sesini çıkarmadan dinliyordu. Bir ara kendisine bu adam sana eziyet ettiği için onu tel'in ediyoruz. Sen ise susuyorsun dedik. O, La ilahe illallah ile Allah falana lanet etsin sözleri amel sahifelerimize geçecek iki cümledir. Kıyamet günü amel defterimden la ilahe illallah kelime-i tevhidinin çıkması, Allah falana lanet etsin cümlesinin çıkmasından benim için daha sevimlidir. Onun için tel'in etmiyorum da tevhid ediyorum dedi. Adamın biri Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme bana nasihat et deyince Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem lanetçi olmamayı sana tavsiye ederim buyurdu. İbn Ömer radıyallahu anh de Allah katında en sevimsiz insan şuna buna kötü söz söyleyip lanet eden kimsedir buyurdu. Diğer biri de bir mümini tel'in etmenin onu öldürmek kadar ağır olduğunu söylemiştir. Hammad bin Zeyd bu sözün peygamberimize merfu bir hadis olduğunu söylesem mübalağa etmiş olmam demiştir. Ebu Katade de diyor ki mümine lanet eden onu öldürmüş gibi olur derlerdi. Bu ifade merfu olarak Resul-i Ekrem'den rivayet edilmiştir. Beddua da lanete yakın bir şeydir. Hatta zalime de beddua aynıdır. Allah onu dertten kurtarmasın, ona gün yüzü göstermesin şeklindeki beddualar gibiydi.
Bunlar mezmumdur. Haberde şöyle varid olmuştur. İnnel mazlume leyed'u ala'z-zalimi hatta yukafi'ehu thumme yebqa liz-zalimi indehu fadletun yevmel kıyameti. Mazlum zalime öyle beddua eder ki kıyamet günü zalimin zulmünü karşıladıktan sonra zalimin kendisinde biraz da hakkı kalır.